Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Gaziköy'e gidiyoruz. Yolumuz az kaldı. Yoruldun mu?
Biraz. Yoruma değil de bacağım var.
Olur öyle arada.
Ama daha yeni altı saat çıkmadı.
Çok zorlama kendini.
Göz zorlamıyorum. Rahat aslında da.
Dönüşümüz rahat olacak. Şu anda rüzgar yüzümüze çok şiddetli çarpıyor. Dönüşte rüzgar arkamızda olacak.
yirmi dört, yirmi dört nokta yirmi üç nokta altı. Ortalamanız on dokuz, on dokuz nokta iki.
Yok, bu yanlış olabilir.
Olabilir.
Yavaş gidiyorsun.
Kolay gele.
Yes.
Ha, buraya da bir şey yapıyorlar.
Ağzım açıktı, nefes aldım. Sinek kaçtı. Afrika'da çekirge yiyorlar. Biz sinek yemişiz çok mu?
Nasıl geçti İstanbul be?
<laughs> Şey ya, sıcakta bir de elimde valizle çantada.
Zevk vermedi değil mi?
Yok canım. İşim olmasa hayatta gitmem.
İncirli'den mi aldılar seni?
Yok, ben şeye gittim.
Nereye? Şile'ye mi?
Sultanahmet'e gittim.
Tamam, dönüşte diyorum.
Sultanahmet'e anlatıyorum işte.
He, İzledim biraz video.
Sultanahmet'ten e, gezdim. Sonra Galata Köprüsü'nden az ileri yürüdüm otobüs duraklarına.
Karaköy'ün oraya.
Orada yok, Karaköy değil. İleri doğru, şeye doğru. Eyüp Sultan'a doğru.
Ha, tamam.
Otobüs duraklarına yürüdüm. Oradan doksan ikiye bindim. doksan iki mi seksen iki mi ne? Çalışlardan geçiyormuş.
Tamam. Çalışlar olur sana.
Tabii teyzemin kapının önünden geçiyordu. Otobüsten indim, teyzemin evine girdim.
İyi, süper. Yere batan, yere batana gidemedin galiba.
Teyzemle konuştuk. Karşıda gördüm orasını.
Ee, evet, sıra olur.
Kuyruk vardı önde. Sıra vardı. Ya zaten elimde ben çantalı gezerken rahat edemem.
Sen Ayasofya'ya gittin mi?
Daha önce girdim, orada video çektim.
İyi.
Namaz kıldım.
İyi yapmışsın. Allah kabul etsin.
Bir daha şimdi tekrardan oraya telaş yapmayayım dedim. Benim de valizle, çantayla sıkıntılı.
Evet evet. Sıkıntı oluyor ya.
Elim kolumu sallaya sallaya gezersem her yere girer çıkarım.
Aslında yine bir değişiklik oldu sana.
E işte.
Düğün nasıl?
Düğün değil ya, şey işte. Mevlüt falan.
Ha.
Yani o hep bürokrasi var yani.
Şey, evet.
İş adamları.
Nikah gibi şey, Kur'an'ı yaptılar.
Kılıç Kalkan ekibi gibi şeyler oldu. Mehter takım falan.
O akşam mı döndünüz Bursa'ya?
Ben çocuklar geldi Bursa'dan.
Tamam.
Ee, kalmak için yerim yoktu orada.
Aha.
Çocuklarla birlikte Bursa'ya döndüm.
İyi yap.
Ee, Bursa'da bir gece kaldım. Torunu gördüm. Sabahsı yani bir gün sonra döndüm geldim Gelibolu'da Şarköy.
Bizi, ge bizi gezdirdiğiniz yerleri gezmişsin.
Yani.
Orhan Gazi falan.
Evet evet evet. Zaten Bursa'nın gezecek öyle İstanbul gibi çok fazla yeri yok.
Evet.
Yani üç beş tane tarihi yeri var.
Belli belli başlı yerler ha.
Emirsultan var. Aslında çok yeri var ama yani öyle şeyde e, meşhur olmuş yer.
Hem araba lazım hem zaman lazım ona.
Az zaman lazım. İşin gücün olmayacak. Keyfi takılacaksın anca öyle.
O şeyleri falan gitmedim ben. O dizilerin falan çekildiği yer vardı ya.
İşte Cumalı Kızı köyleri falan var.
Ha, oralara gitmedim şimdi.
Araç lazım oralara.
Evet, araç lazım.
Dönüşte biraz karanlığa kalacağız gibi geldi ya. Neyse.
Çizginin öbür tarafına pek geçmedim. O minibüslerin sağ solu belli olur. Az kaldı, o caminin orada duracağız. Navigasyon mu?
Sen Yalçın Hoca'yı tanıyor musun? Acilin doktoruymuş o.
Tanıştık ama öyle çok bir sohbet edemedik.
Evet, geçen sene gelmedi o.
on sekiz, on dokuz,
Kayıt ol. Onu Seyit eklemişti zaten geçen sene.
on sekiz Mayıs'ta yaptığımız bisiklet etkinliği var ya, onda vardı o.
Evet, oradaydı o.
Vardı.
on dokuz Mayıs'ta vardı gördüm. Ha, on sekiz Mayıs'ta.
Vardı, vardı.
Ya geçen sene hiç katılmadı.
Katılmadı.
Onu Seyit eklemişti zaten.
Ya katılırsa iyi olur.
Evet.
İçimizde bir doktor olmasına fayda var.
Tabii tabii çok iyi olur, süper.
Ama turlarımızda böyle akşam altıdan sonra yapalım, ben katılamam, organize de edemem, sana söyleyeyim.
Acil, acil doktor. Haftada bir günün izinli olacak ya.
He?
O zaman e, izinin olduğu gün eğer sen de müsait olursa bütün arkadaşları toplayalım.
Pazar günü yaparsak öyle olur.
Tamam.
İşte bu pazar günü çalışacağız derse bilemem.
Yok yok zaten şimdi herkes daha hala gelmedi galiba. Haftaya gelecek herkes.
Herhalde bakalım.
Ee, bir de akşamüstü şeyler çıkmak istemiyor herhalde. İbrahim abiler, Kemal abiler.
İşte karanlık olacak falan hesabı. Akşam yemek saati.
Onlar sabah işte. En azından aslında pazar sabahı olursa bütün gün sonra
O zaman abi bir, bir anket bir, sen açarsın artık ya.
ya ben bilmiyorum ki.
Katılırsa.
Bakarız artık.
Ya şimdi
Hep beraber olalım. Ben onun için istiyorum.
ama çalışmaya başladım. Ne yapayım abi?
Tamam tamam işte müsait olduğun o bir gün izininde müsait olursa.
Bilgisayar, bilgisayarı alabilmek için paraya ihtiyacı var.
Anladım anladım biliyorum. Bakacağız duruma, duruma göre.
Ben de istiyorum. Yazı iple çekiyorum ben arkadaşlarla birlikte bisiklet turu yapacağız diye ama Mustafa Bey de geçen sene çok ısrar etti. Bu sene de aynı şekilde.
Evet.
Düzene sok dedi şu depoları, gözünü seveyim falan.
Nasıl, var mı bir sıkıntı?
Yok ya, gayet güzel depoları ayarladım.
İyi.
Çok da memnun kaldı yani.
Ha, sıkıntı şey, çocuklar takip etmiyor işi. O sıkıntı o zaten.
Aynen öyle. Ben hepsinin listesini çıkardım. Mal sayımı yaptım. Hepsi bilgisayara girdiler.
Tamam.
Çok memnunlar şu anda.
Süper.
Her şey kayıt altında.
Şahane. Öbür kahve kapalı galiba.
He?
Öbür taraf kapalı galiba. Buraya
Bile, he, olabilir, olabilir. Belki de canlar öyle istedi. Selamünaleyküm.